Örnek belgemizde üst üste yazılar var. Ben 3 katmanını seçiyorum ve grupladım. Gördüğünüz gibi. Grup seçiliyken Layer Style efektleri uyguluyorum. Bu yeni bir özellik. Color Overlay ve ardından Drop Shadow uyguluyorum. Ve Bevel Emboss'u da işe dahil olalım. Ve OK diyorum. Gruba topluca efekt uyguladım. Ve anlaşılması için grup içine etiketledim. Burada ve uyguladığımız çalışma. Dikkat ediniz. Grup içerisindeki olan burn yazısını grup dışına çıkartıyorum. Çıkarttığım an burn eski haline geri döndü. Burada grup efekt var. Şunu anlıyoruz. Layer grupları içerisindeki katmanlar layer style efektlerin görünümüşünden, etkisinden tümüyle yararlanıyor. Ama bir gruptaki ve grup içerisindeki efekt uygulanmış layer'ı o grubun dışına çıkarttığım zaman uygulanan efektler geçersiz oluyor. Burada gördüğünüz gibi. Tam tersini yapalım. Burn'ü grup içerisine alıyorum. Alır almaz buradaki efektlerden yararlanıyor. Photoshop CS6'daki bu özellik size bazı fırsatları değerlendirme imkanı sağlayacaktır.